Merhabalar canım arkadaşlarım. Bugün sizlere son günlerin çok ama çok popüler olan ürünü kolajenden bahsetmek istiyorum. Kolajen nedir? Neye yarar? Gerçekten faydalı mıdır? Zayıflamaya etkisi var mıdır? Gençleşmeye etkisi var mıdır? Bütün bunları tüm video boyunca konuşuyor olacağız. Sizleri çok seviyorum ve hemen sözü uzatmadan hem bu ürünü güzelce anlatmaya hem de 3 tane güzel tarif vermeye başlıyorum. Şimdi gerçekten bir şeyi kullanmak için bunun mantığını kafamıza çok iyi yerleştirmemiz gerekiyor. Bugün kolajeni tüm detaylarıyla elimden geldiğince çok kısa sürede sizleri sıkmadan anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kolajen nedir bunu bilmek gerekiyor. Kolajen vücudumuzda bulunan bir tür protein yapısı arkadaşlarım. Özellikle kaslarda, kemiklerde, bağ dokusunda, ciltte ve organlarda bulunuyor. Yaş ilerledikçe özellikle 20'li yaşlardan sonra kolajeni vücut üretmemeye başlıyor canım arkadaşlarım ve bu sebeple bizim dışarıdan takviyeler alma zorunluluğumuz oluşuyor. Bunun için de ciddi anlamda piyasada güvenilir ürünler bulmak zor. Ben bu ürünü yaklaşık 2020'nin Şubat ayından bu yana kullanıyorum. Yani yaklaşık bir 8-9 aydır kullanıyorum ve sizlere güvenle tavsiye edebiliyorum. Şimdi yaşlandıkça biz dedik bunu üretemiyoruz maalesef. Bu sefer ne oluyor? Cildimizde kırışmalar başlıyor, işte kas, kemik, eklem ağrılarımız başlıyor, saçlarımız kırılmaya başlıyor, metabolizmamız yavaşlıyor. Çünkü arkadaşlar bu ürünün zayıflama üzerinde de müthiş bir etkisi var. Özellikle diyetlerde çok uğraştığımız işte o açlık hissi, tatlı krizi, bir türlü iştah kontrolünü sağlayamama durumunda da bize çok ama çok yardımcı oluyor. Şimdi bir yandan da tabii ekranda görüyorsunuz 3 çeşit kullanımından bahsedeceğim sizlere. Şimdi ürün size bu şekilde toz halinde geliyor arkadaşlarım. Ürünü bir meyve suyuyla tüketebiliyoruz. Ben buraya kendi doğal meyve suyumu koydum. Bu bir erik suyu arkadaşlarım. İçerisine bir ölçü koyuyorsunuz ve günde sadece böyle bir ölçü tüketiyorsunuz arkadaşlar. Bu paketin tamamı bir aylık kullanım için sizlere geliyor ve ürünü 2-3 ay kullandığınızda ciddi anlamda vücudunuzda, kaslarınızda, organlarınızda, kemiklerinizde değişimleri zaten o dinçlikle beraber hissediyor oluyorsunuz. Bunun takviye olarak alınması gerçekten belli yaşlardan sonra zorunluluk haline geliyor. Çünkü dediğim gibi vücudumuz maalesef kolajeni üretmiyor. Aynı zamanda bu ürün arkadaşlarım helal sertifikalı bir ürün olmasından dolayı benim öncelikli tercihim olmuştu piyasada. Sizlere de o yüzden tavsiye ediyorum. Aynı zamanda ürünü aldığınızda çocuklarınızla birlikte de kullanabilirsiniz. 11 yaş ve üzeri çocuklar için onların kemik gelişiminde oldukça önemli bir protein, aynı zamanda kolajen.
Şimdi bazı arkadaşlarımdan şu şekilde yorumlar alıyorum. Ben işte 10 kilo verdim ama saçlarım dökülüyor, hiç uzamıyor. İşte ya da tırnaklarım çok inceldi, tırnaklarım sürekli kırılıyor. Kas ve kemik ağrılarım var, ne yapabilirim? İşte arkadaşlarım, tüm bunların tamamını tek bir üründe sağlayabilirsiniz. Hem kilo kontrolü, hem iştah kontrolü, hem kas kemikler için gelişimi için, hem de cildimiz için muhteşem bir ürün. Şimdi ekranda ikinci kullanım şeklini görüyorsunuz. Yine bir ölçü bir su bardağı suyun içerisine karıştırıp kullanabilirsiniz. Bu da kullanım şekillerinden ikincisi olacak. Ne zaman kullanacağız peki? Ben özellikle gece yatarken kullanmıştım arkadaşlar ama ürün sabah kalkınca kullanıma da uygun. Yani gün içerisinde de kullanılabilir. Ama ben özellikle vücudumuzun yenilenme saatleri, uyku saatleri olduğu için gece kullanılmasını sizlere öneriyorum. Bir de arkadaşlar bu ürün içerisinde yoğun miktarda C vitamini içeriyor. Tip 1, tip 2, tip 3 şeklinde. Bu sebeple de bağışıklık sistemine son derece faydalı. Biliyorsunuz günümüzde artık bağışıklık sisteminin güçlü olması son derece önem kazandı. Dünyayı tehdit eden bir virüs de söz konusu olduğu için bedenimizi güçlü tutmak zorundayız. İşte hem zayıflayıp hem gençleşip hem de bedenimizi sağlıklı tutmanın en güzel yollarından bir tanesi kolajen. Şubat ayından beri kullandığım bu ürün bende ciddi anlamda hem cildimde o incecik kırışıklıkların görünümü tamamen azaldı, hem de yeni kırışıklıklar şu an oluşmadı. İnşallah da uzun süreler oluşmaz. Aynı zamanda uzun süreler bilgisayar başında çalışmanın vermiş olduğu bel ve sırt ağrılarımdan da bence kolajen sayesinde kurtuldum. Ürünü kolayca inceleyip ulaşabilmeniz için açıklamalar bölümüne link bırakıyorum. Mutlaka incelemeyi unutmayın. Sizlere çok faydalı olacağını düşünüyorum. Heyecanla ve mutlulukla geri dönüşlerinizi bekliyorum. Soru, görüş ve önerileriniz için lütfen yorumlar bölümünden bana ulaşmayı unutmayın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Faydalı olması dilek ve dualarımla inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Ne olur ne olur herkesi idare edip kendinizi lütfen ihmal etmeyin. Kendiniz için yapacağınız şöyle ufak bir harcama, ufak bir yatırım inanın çok büyük güzelliklere sebebiyet verecek. Hepinizi kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun.